Arkadaşlar yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Yine paket açarak giriş yapıyoruz bu sefer de. Bu sefer kadro squat yap. Kane geldi bu arada lan, doksan üçlük. Yani o kadar paket açılımı videosu çektik iki tane. <laughs> En iyi Kane şimdi geldi. Şu beş tane daha kartı açıyoruz. Sonra direkt squat savaşına geçiyoruz.
Yani, yani çerezlik bunlar böyle.
Ben bunlar böyle çerezlik, suyunuzu falan hazırlayın, içeceğinizi hazırlayın, yemeğinizi önünüze düzeltin diye şöyle bir Gabriel Jesus.
Bir şey diyeceğim, yüksek olabilir bu arada bu kart. doksan altı oha! Oha!
<laughs> doksan altı geldi lan.
<laughs> Açsak gelmez normalde.
Vallahi gelmez lan. Pay açılımlarına gelmedi böyle. Yanına da Neymar gelmiş doksan bir bu arada. Oha lan, yine çok güzel bir şeye benziyor. Jamaika ne ya?
<laughs> Anthony.
Usain Bolt. <laughs> Hızlıdır bu arada. Değilmiş.
doksan altı çıkarttık.
Vallahi doksan altı geldi lan. Çerezlik derken kafayı yedim. Geç geç. Günter.
Evet.
Son iki tane daha o zaman bunları da seri seri açalım, sonra squat savaşına geçelim. doksan altı geldi lan bu oradan.
Harbiden hiç beklemiyordum ben ha.
Vallahi ben de beklemiyordum. Cyborg şeylerinden geldi bak yine. Bunlara niye Cyborg diyorum? Arkadakiler lazer gibi geliyor bana.
Aha.
Conte güzel bu arada.
doksan bir konu bu. doksan elli kartı var, bir an çok heveslenmiştim ya.
Vallahi ama. Ah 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 oğlum bir doksan altı bir doksan yedi gelseydi var ya kafayı yerdim burada.
Evet. Belki bu video olurdu.
<laughs> Değil mi? Pay açılımı diye bunu koyardık. <laughs>
Bundan yüksek bir şey gelir mi?
Güzel bir şey mi?
Hiç fikrim yok, bunu hiç görmedim.
Geç geç.
Yani takıma bak yani.
Brington'da. Chong. Bu ne oğlum?
Saçlara bak.
Tipi Afrikalı. Saçlar böyle daha Avrupa'yı bir saç. İsmi Çince.
<laughs> Takım belli değil.
Ve adam Fransız.
Fransız değil ama.
Aman. <laughs> Fransız ne lan, Hollandalı. <laughs>
İşler.
Hadi o zaman geçelim, tamam, abartmayalım. Bunlar da harbiden çerez gibi. Başlayınca duramıyor. Hadi geç bakalım Enes'cim.
Değil mi? Değil mi?
Neredeyse ben bu oyunu çok bilmiyorum.
Ee, objektiflerden tam manyak şeyler için uğraşacağız zaten bir yandan da.
doksan sekiz money için ha.
Hı hı.
X serisi açıyorum o zaman. Şurada şimdi kurabildiğimiz en iyi kadroyu kuralım.
Kuralım bakalım.
dört üç mü oynatıyoruz?
Hı hı.
Sağ kanadımızda kim var?
Messi çıkartmasına uğraşmasın.
Ha, Messi doksan beş doksan altı yazıyor bak. Bunlar önemli olanlar değil mi? Aynen, Messi en iyisi.
Hı hı.
Messi'yi alalım. Orta sahamızın sağına.
Modric, Jorginho çok güzel duruyorlar ya.
Evet, doksan beş. Bak fark ettiysen. Silva doksan dört şeyi var. Hmm, top kontrolü doksan dört, atağı doksan üç. De Ligt doksan beş ama onun da defansı yüksek.
Evet evet.
Silva'yı tercih ederim ben burada. Neyse önce şu Jorginho ile Modric'i bir alalım da.
Modric, Jorginho, Silva yapalım bence. Bunlar zaten fake.
<laughs> Aynen şu ikisini alalım.
Buraya da
Zidane nasıl? Gerçi doksan iki doksan o daha düşük. Silva'nınki daha iyi.
hı hı.
Aslında Rafinha var.
Rafinha da doksan beş doksan dörtmüş lan. Rafinha da iyiymiş.
Hı.
Hem ne yaparız biliyor musun? Rafinha ile Jorginho'nun yerini değiştiririz. Rafinha ile bak Messi de birbirine uydu.
Çok iyi oldu.
Forvet'e kimi koyabiliriz?
Burada
doksan beş Lewandowski var bu arada.
evet doksan beş Lewandowski.
doksan beş Jesus.
Griezmann falan, Ramos, Puskás çok iyi isimler var burada.
Bir şey değil mi? Jesus en iyisi galiba. Hı? Çünkü bak Jesus'un da Cruyff.
Galiba öyle.
Cruyff'un da doksan dört bu arada kontrolü.
Evet evet.
Ama Cruyff C F.
Bakalım. Tamam çok iyi adam gelmişti hatırlıyorum da. Neyse tamam.
Aşağıda indi. Burada ne alınır bence biliyor musun? Bence Jesus alınır çünkü doksan beş Lewandowski ile aynı.
Evet evet.
Ama Jesus'un şeyi daha yüksek.
Yusuf daha iyi burada. Kontrol daha yüksek.
Kontrolü doksan bir. Lazım olursa kontrol oradan onu kullanırız.
Evet evet. Hem Premier Lig <clears throat> şey kimya oynaması daha rahat olur.
Hmm, bir şey değil mi? Biz kimyada patlayacağız gibi ama ya. Burada kimi alalım biliyor musun?
Burada
Burada en mantıklı Mane gibi. Ha?
evet Mane gibi.
doksan beş doksan üç.
Alalım.
Ha, Mane alalım.
Ama önemli önemli.
Kimya önemli mi bu modda? Hmm, orada patlayacağız gibi ha.
Kimya
Burada defans en yüksek kimse onu alalım.
burada kimya var.
Carlos Alberto var. Var.
Var.
Val. <laughs> Carlos Alberto var.
Alalım mı o zaman direkt?
Ya şimdi Guerrero'ya da baktım da kimya uymayacak.
Onun kimyasını uyduramayız. Hı hı.
O yüzden Carlos Alberto'yu alalım.
Bu ben Just çektiğini falan var.
Ruben Dias'la Chiellini buraya koyulur. doksan altı doksan altı da kimya.
Maldini var aslında onun yerine.
Kimyanın içinden geçiyoruz biliyorsun değil mi? <laughs>
Modric'in hiç kimyası bilmiyor ya, o çok sıkıntı.
Evet, Modric'in de kimse uymuyor. Bunları böyle yaparsak bizim kimya mahvolacak. Buraya Marcelo'yu atalım bari. Şu, şuradan biraz kimya toparlar da. Bizim ne yapmamız lazım biliyor musun? Modric yerine bir tane toz koyursak burada Van der Sar koyalım. Ya da Casillas fark etmez.
Bence de. Ondan sonra olsun.
Modric yerine bir tane toz koyarsak bence herkes okey olur, uyar.
Evet evet. Tamam buraya ikon ya tut falan. İkon asıl Zidane.
Zidane. Hmm, doksan beşten doksan ikiye düşürüyor ama ya.
Da Silva nasıl oluyor aslında?
İşte Chiellini'yi fullemiyor da.
Evet o şeyleri fırlıyor.
Bir de Jesus da fullenmiyor. Çek bakayım onu.
Zidane koysak aslında nasıl olur? Zidane da aynı.
Oğlum Zidane da fullemiyor ki.
O zaman Silva mı koyalım? Ya da Mount.
Bak şöyle yapsak nasıl olur?
Süper.
Buraya koysam.
Daha iyi, daha iyi oluyor. Onlar yine aynı şunlar.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Chiellini'yi de çıkaralım.
Maldini.
Chiellini yerine Maldini koyalım. Buradan bir tane feragat edeceğiz ama bak on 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 oldu.
Evet, evet.
Sadece tutmayan Jesus oldu. Bir de Zidane var tabi.
Zidane'ı buradan çıkarabilirim.
Aslında aslında dört üç üç yerine dört üç ofansif yapsak, bir tane atak koysak, Zidane oraya koysak nasıl olur?
Şu an Jorginho çünkü hmm, olur, öyle yapalım.
Zidane pozisyonunda olmadığı için dokuzu vardı. Ofansif olsaydı bu.
dört üç atak yapalım. Nereden yapacağız?
Dizişlerden hangisi olabilir ki? dört üç üç mü oluyordu?
dört üç aynen.
Yok.
C D M oldu lan bu sefer yanındakiler.
Yanlış yapmışız.
<laughs> Bu olmadı. dört üç üç dört bu aynen. Hmm, bak şimdi aynen.
Bu sefer daha iyi oldu.
Ruben Dias'ı bir şey değil mi? Sola çekelim. Maldini'nin yerine. Aynen on on oldu. Şimdi sadece Jesus sıkıntı.
Herkes on.
Jesus yerine kim var koyabilecek? Şimdi Jesus doksan beş, Ronaldo doksan dört.
Ronaldo var. Nazario.
Bir tane öyle feragat edelim. Herkes on olsun. Çünkü on olduğu zaman yanlış bilmiyorsam ya bir ya iki tane fazladan veriyordu. doksan dört yerine doksan altı olacak.
Evet evet. Doğru.
O zaman böyle devam.
Kazanabilir miyiz?
Kazandık. <laughs> Online'a giriyorum.
Bakalım.
İnşallah bulur.
Orada fazla kesilmez.
Vallahi fazla daha yüksek biri gelirse artık kafayı yerim. <laughs> Kaybetmiyorum lan, yüz doksan beş bu arada.
Evet evet. Hala arıyorum.
yedi dakikada takım kurmuşuz.
İnşallah. Biraz uzun sürebiliyor.
Çok mu uzun sürüyor?
Yani uzun sürebiliyor.
Keseriz. Rakip buldu galiba. <laughs> Sonunda maça girdik. Şimdi ne yapalım biliyor musun Enes?
Hı.
Jorginho'nun tek iyi olduğu şey kontrol. O yüzden Jorginho ile başlayalım diyorum ben.
Bence de.
Kontrolle. Bak demiştim ya, kimyası yüz olunca artı veriyor diye bak.
Hı hı.
Artı iki vermiş. Ronaldo'ya da artı iki ile doksan altı olmuş. Güzel. Hmm, bak şimdi. Ronaldo'yu atakta kullanabiliriz. Ronaldo ya da Jorginho kullanalım diyorum ben. Rakibe bakalım.
Jorginho daha mantıklı bence ya.
Yani şu anlık bir şey anlaşılmıyor çok.
Evet, pek bir şey belli. Peki sanırım kötü yani Udinese'den iyi adam var mı?
Vallahi benim bildiğim yok. Defansımızda kullanacağımız
Aslında Van der Sar da olabilir. Daha iyi defans değil.
ama adam genelde saldırır ya. Baksana, çünkü üç tane, iki tane C A M'sı, bir tane S T'si, sağ solu var.
Hı, doğru. Hı.
Saldırıyı çok kullanır. Şeyi de boş harcamamız lazım bu arada, kontrolü. Çünkü bak kontrolü de çok fazla yüksek olabilecek pozisyonları var.
Evet evet.
Ben bir tane saldırıyla başlıyorum o zaman.
Başlayalım bakalım.
Aa, bir farkla gitti lan.
Ya.
Allah belanı vermesin. Bir farkla. Şimdi adam saldırıyor, bize defans yapacak kim var?
Brezilya santrafor.
Brezilyalı santrofor, bir şey diyeyim mi? Bu adam bunun en iyi defansı ya.
Jesus olabilir.
Biz en kötü defansımızı koyalım. Yani Carlos Alberto'yu koyalım.
Hı hı.
Adamın en iyi atağı boşa gitsin.
Mantıklı.
Anladın? Adamın en iyi atağını boşa harcayalım.
Kazandık lan.
<laughs> Adamın en iyi atağı bizim en kötü defanstan daha kötüymüş lan. Oğlum bu adamı yeriz gibi geldi ha bana. O zaman ne yapayım biliyor musun?
Hı.
Bir tur daha saldırı atmayalım. Saldırımız çok yok. Jorginho'yla kontrol kontrolü atayım. Adamın bir tane kontrolünü de aradan çıkartmış oluruz. doksan yediye doksan yedi.
Sen doksan yedi.
Hadi bakalım kiminki daha yüksek.
Adam aldı ya.
O mu aldı?
Hı hı, büyük ihtimalle. Yok lan, biz aldık.
Biz de alırız oğlum. Bizimki daha yüksek.
Defans. Olur defans.
Aynen öyle. iki bir oldu.
Güzel.
Bu arada benim az önce çık az önce dediğim önceki videoların birinde Ruelinger çıkmıştı.
Evet evet işte dedim ya, çok iyi adam bu.
<laughs> Biz yine defans yapacağız. Şimdi sağdaki atakla bir şey değil mi? Soldakinin atağı doksan dört. Sağsının Ruben Dias atayım mı? Sanki iyi gelmiştir.
Ne ikon, ama ikon sağ çık kim var ki?
Sanki Van der Sar atsam kafi gibi ha.
Çok şey değil gibi.
O zaman Van der Sar'ı attım. Ah be, doksan yedi Robben'miş lan.
Robben'miş.
Ruben Dias atsam doksan sekiz bir farkla tutuyormuşuz ha. Neyse iki iki oldu. Ulan ya. <laughs> Neyse sağlık olsun. Şimdi adamın iki C M'sı C M'si Roma'dan kim olabilir ki?
Wijnaldum var. doksan altı.
Hmm, doksan altı ha. Oğlum adamın da takımı iyiymiş yalnız ha.
Evet evet. Bu da daha düşük bir adam da olabilir.
Bir şey diyeyim mi? Adamın şu an kontrolü çok yüksek. C M'ları vardır. Onları aradan çıkartırsak bizim defanslar güçlü. Ben Marcelo defans yapayım diyorum ya. Bir tur böyle boşa atalım. Adam iyi bir şey seçerse. Forvetlerinden birini kırarız.
Hı hı.
Bizim iki tane defansımız kalır.
Ne mantıklı.
Adamın üç defansı var. Bize saldırı yapacağız yani. Abi bir şey diyeyim mi? Zidane kötü kartmış ya. Zidane'la kontrol oynatıyorum. Çünkü Zidane hiçbir şeyde çok yüksek değil.
Evet, çok yüksek olduğu bir şey yok.
doksan dörde doksan dört. Abi adam alacak gibi.
Aynen aldı aldı ya. Net aldı.
Ya Zidane Allah belanı vermesin seni. Seni zaten sadece kimya için koymuştuk. Bize gitti. Maçla kaybettirdin. Gerizekalı adam bak dediğim gibi şu an atak yapıyor. Kimle yapıyor? C M S ile son atak kartıyla. Diğerkilerin atağı çok yüksek değildir. O yüzden şu an en güçlü defansımı koyuyorum.
Pele'ymiş lan adam.
Pele'ymiş aynen. Yok ettik onu. <laughs> Dediğim gibi taktik de çok içeriyor bu arada bu oyun ya.
Evet evet. Çok lazım taktikte.
Evet evet. Şimdi adamın kanatlarını kanatlarına atak yaptırmaya şey yapabilirsek bir tanesini iyi olur. C M'si var. C M'sinin Ofansif bir C M. Gerçi C M kontrolü C M'de kullanmak zorunda bu adam ya. O zaman ne yapayım biliyor musun? Atağa basmayayım hiç. Defansları kaldı. Atağa basarsam defans yapmak zorunda.
Hı hı. Doğru.
Ben bunların hep kontrolünü kullanayım. Defansların kontrolü nispeten daha kötüdür. Bak hep defansları kaldı.
Hı.
Defansların kontrolünü kullanayım o yüzden. O zaman şöyle.
doksan beş defans var ya.
Kon- Oğlum adamın defansları sağlam ya.
Ha doğru doğru. Yendik bu arada bir şeyle.
Bak. Eşar abi bir şeyle kontrolünü aldık. Şimdi bunların hepsine kontrol basacağım. Atakları benimkilerin daha sağlam ama bunların defansları yüksek.
Hı hı.
Bak şu an defans. Hmm. Hmm. Bizim şey Maldini boşu çıktı ya. Biz bir tur Maldini'yle patlayacağız. Yo, patlamayacağız.
Yok patlamayacağız aslında.
Maldini'ye defans basarım.
Hı.
Bu patlar. Saldırı atmak zorunda kalır çünkü. Biz o zaman Mane'yi kullanayım diyorum. Çünkü bunların kontrolü Mane'den iki tane daha yüksek.
Evet kontrol daha iyi.
Mane'nin atağını kullanalım. Yani kaybetmeyi zaten bunu biliyorduk.
doksan dokuz nesi varmış.
Bu arada dört dört kaldı ha. Sıkı maç geçiyor ha Enes.
Değil mi? Çok sıkı.
Ama kazandık çünkü kontrol basacağım için. Gerçi beklerin de kontrolü yüksek oluyor. Baksana seksen dört doksan bir.
Öyle.
Da doksan altı doksan beş değildir ya. Şu an net kazancımı alayım mı? Maldini ile defansı basacağım.
Aldım bence ya bir tur.
Ya da ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Maldini ile defansı en son basayım. Çünkü adam şimdi şunları bekleri saldırısı yüksekse atak yaparsa bize defans yapacak kart kalmayacak. Messi'nin kontrolüne basayım. Atağına basarsam adam defansı devreye girecek. Bu sefer büyük sıkıntı. Bekini kullanacak muhtemelen. Dediğim gibi bak bekini kullandı.
Hı hı. Bekle tabii daha kötü.
Tabi. Baksana. Gerçi defansı doksan bir şeyi defans.
Savunma kalecisiyle.
Bak defans kullandı. Bunun saldırısını kullanalım. Bir farklı lan oğlum beş beş.
Şimdi son şey gitti. Maldini.
Aa, alacak lan.
Kaybettik.
Adam alacak.
Ya.
Lan ben son şeyi kullanabiliriz diye şey yapıyordum, hesap ediyordum. Aa.
Gitti maç.
Lan ben adam kendimiz kullanacağız onu yapacağız diye hesap ediyordum. beş altı kaybettik.
Harbi kaybettiğim maça bak ya.
Ya var ya. Nerede patladık söyleyeyim mi?
Hı. Aslında hiçbir hata, hata yapmadık çok fazla.
Yaptık ya yaptık. Nerede yaptık? Defansın birini yanlış kullandık ya. Orada patladık.
Hı. Maldini kullanmadık ya.
Bir sayıyla gittik. Maldini'yi kullanamadık. En güçlü defansımızı kul- kullanamadık.
Öyle.
Neyse ne yapalım?
Yazık oldu ya.
Vallahi yazık oldu. Bundan bir tane daha video çekilir ya. Bir tane daha çekeceğim aynı kadroyla.
<laughs> Denenir yani.
O zaman ne yapalım? Bu videoyu burada bitirelim. Bu videoyu bitirelim, bunun üstüne mi ekleyelim? Bunun üstüne ekleyelim ya hadi.
Fark etmez.
Hadi. Quit maç mı yapacağız? Ne yapacağız?
Hiç fikrim yok. <laughs> Tamam, ilk defa keşfettim bunu.
Heh, play tekrar. Hemen online'da aratıyoruz. Rakip geldiği zaman tekrar bağlanacağız.
Şimdi ikinci maça geçtik. İkinci maçta Serie A atlarını yapıyormuş. Serie A santrafor kim olabilir?
Di Natale.
Onun doksan üç kartı bizde vardı. Çok yüksek değil galiba ya.
Valla bilmiyorum çok yüksek var mı yok mu. İlk maçı ben oynadım. İkinci maçı kardeşim oynuyor bu arada.
Hı hı. doksan beş defansında iyi gider gibi sence, ne diyorsun?
Valla senin fikrin. Di Natale olmuyor, Lukaku'ymuş.
Umarım şey yapmışız. doksan beş doksan beş kaldı. Kötü olan.
Bek koyduğun için alırsın.
Aldık aldık kazandık.
Alırsın. Bek, beklerin totali daha yüksek oluyor.
Hı hı. Çok güzel.
Ulan vallahi on numara aldın ha.
Evet evet tam iyi tahmin etmişiz.
Çok çok güzel aldın. Adamın en iyisini senin düşük defansınla bitirdin.
Şimdi Maldini'nin defansını kullanıp doksan yedi direkt turu garantileyebiliriz. Ruben Dias o. Santrafor'ları çok yüksek santrafor kalmamıştı büyük ihtimalle. Ge- Ana santrafora gitti.
Adamın defansı yüksek olmalı. Baksana üç defansı var.
Evet evet defansı büyük ihtimalle yüksek. Ben Ruben Dias basalım diyorum.
Yani sen bilirsin. Çok karışmak istemiyorum çünkü benim biraz kafam karıştı. Bir önceki oyundan yoruldum.
Çok kararsız kaldım. Hmm. Ben de basıyorum ben böyle ya.
Bas.
Bakalım nasıl cevap verecek. Çok güzel kazandık.
Güzel aldın. Zaten doksan sekiz Ruben Dias'la alamamak saçma olur.
Evet, tahmin etmiştim. Defansını kullanan İtalyan defans. Mar Maldini, Baresi falan olabilir. Şimdi bunun defansı doksan beş ise Taktik atak doksan yedi Maldini çıksa acaba?
En güçlü defansını kullandığına inanıyorsan adamın, ki İtalyan defansları sağlam olur.
Hı. Yani.
Ya daha güçsüz bir atağını yem edebilirsin. Turu ona salabilirsin bence.
Evet daha üst adam saldım. Carlos Alberto'yu bırakalım. Zaten büyük ihtimal bu adam benim defansımı yer. Salarım ben, ben böyle bir adamı.
E sen bilirsin.
Zaten Nesta kullanmış.
Ya doksan dokuz kimi koysan kaybedecekmişsin. Bak dediğimde haklı çıktım.
Değil mi?
En güçlü defansı odur dedim.
Kurtarmışsın beni. <laughs> Ee, şimdi
Senin ne yapman lazım bence biliyor musun?
hı.
Bir önceki maç çok tutmadı. <laughs> Bu maçta bir kontrole yönelmen lazım diyebilirim. üç tane defansı var.
Evet kontrolü galiba kötü oynuyor.
Yani saldırı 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 yaparsan pek işe yarayacağını sanmıyorum ki sende üç, dört, beş tane kontrolü yüksek adam var.
Hmm.
Kontrol basalım diyorsun mesela.
Yani Ronaldo'ya mecbur atağa basmak zorundasın.
Hmm.
Diğer kenara kontrol yapabilirsin.
Aslında ben şey düşünüyorum. Acaba şimdi Van der Sar'ı doksan beş defansıyla bunu kullandırtalım. Santrafor tamamen tamamen bitsin.
Yapabilirsin.
Böyle bir riske giriyorum ya.
Gir gir.
Kaç? doksan beş doksan.
doksan beşe doksan aldı aldı.
Ay işte o alacak ya.
O alır.
Yine doksan beş doksan beş kaldı ya.
Çok eşit takımlar kurulmuş bu arada ya.
Evet evet çok eşit. Hı. on sırası. Defans kullan İngilizce tam defansı.
John Terry geldi benim aklıma niyeyse.
Walker da olabilir. Walker'ın defans kartı da var.
Hmm.
Şimdi
Yani Ronaldo'yu seçmeni tercih ederim ben.
Ronaldo. Evet, Ronaldo en mantıklısı yani.
Çünkü diğerkinlerle kontrol yapabilirsin.
Hı hı. Tabi pas oluyor. Evet, John Terry'miş.
Oha.
Kim koysak diyecekmiş. <laughs>
Yani John Terry. Güzel, en güçlü iki kartı gitti ama adamın.
Hmm. Aslında ben şimdi Maldini kullanıp defansına karşı kullanacak atak kartı çok fazla yok çünkü. Orta sahaların veya beklerin atağı çok fazla değildir bence.
Değildir muhtemelen.
Buradan kesin bir tane garanti puan alalım. Değil mi?
Yani yapabilirsin, doksan yedi küçümsenmeyecek rakam.
Ya. Garanti puan alalım direkt.
doksan beş aynen.
Garanti değilmiş ha.
<laughs> Ya aynen. Bir puan fark var arada ama mantıklı düşündüğünde adamın ya baksana Barella'ya doksan dört hücumu var.
Hı hı.
Senin hücumlarla aşağı yukarı aynı.
Değil mi? Değil mi?
Yine adam defans yapıyor.
Büyük ihtimalle bu Chiellini olabilir.
Olabilir.
doksan altılık kartı vardı onun. O zaman bence ben diyorum ki Messi'yi basalım. Domane.
Bence Mane'yi bas.
Dur bakıyorum da.
İkisi de doksan beş. Messi'nin kontrolü daha yüksek.
Evet.
Mane'ninki daha düşük.
Bastım ben. Chiellini değil mi büyük ihtimal? Aynen.
doksan yedi doksan yedi alırsın alırsın alırsın.
Alırız alırız tamam, aldık aldık.
Aldın.
Güzel. dört üç oldu.
Alamayabilir misin?
Yok, o. Aa.
Alamayabilirsin çünkü defansı elli sekiz, onun da atağı yetmiş dört, yirmi fark var orada.
Ben gazı gaza bakmıştım.
Yani işte sıkıntı olan şu, kontrolleri kullandığın zaman şu an adamın da kontrolleri yüksek olacak.
Evet evet.
Son şeye şeyi bırak bak.
Ha.
Totali en yüksek olanı sona bırak.
Messi.
Totali en yüksek olan Rafinha.
Değil Rafinha Rafinha ya. Ama ben yüzden harcarım o zaman ya. Tık ama kazanabilecek miyiz ki? O da var. Kazanmak da lazım. Aslında Jorginho'nun kontrolünden daha yüksek.
Jorginho net alırsın bence.
Ben şu an net alıp sona bırakmaya çalışıyorum Rafinha'yı. Rafinha'yı sona bırakırsak büyük ihtimalle kazanırız zaten.
Rafinha'yı sona bırakırsan kazanırsın. Zidane sona kalırsa kaybedersin gibi geliyor bana.
Aynen.
Bak şimdi bunun defansı kalmadığı için Messi ile bence garanti bir puanın var.
Ama şimdi hı hı. Kalecisinin bir şey çok çıkmaz ama ya. Kaleci çok yüksek değildir.
Çıkmaz, Van der Sar falandır o ya.
Yani kontrolle girelim o zaman ben bunu.
Van der Sar, Casillas falan. Yani ya kontrol ya atak.
Kontrol daha yüksek. Kontrol olsun.
Güzel. Zaten biliyorduk.
Yani fark attın.
Yani.
Keşke orada şeyi kullansaydın bak, Zidane'ı.
Evet evet. Şimdi bir kere saldırıyorsa çok yüksek bir şey değildir herhalde de. Defans adamımız yok ki.
Senin gitti. Bütün defansı harcadın gitti. Bekiyle saldırırsa yüksektir. Beklerin hata yüksek. Bir tane adamın çöpe gitti.
Ben izledim çöplerim.
Yani Zidane at gitsin. beş dört.
Yani.
Senin bu turu alman lazım Jorginho'yla. Ki doksan yedi kontrolü var.
doksan yedi kontrolü var.
Daha yüksek olan bir bek olduğunu sanmıyorum.
Kazanırız ya. Ben de ben de. Çok güzel.
Yani o da onu çöp etti bak.
Rafinha'mız kaldı sonra.
Rafinha sonra alır ya.
Muar aldık aldık, çok güzel.
Kaleciyle o net aldı. Net net aldı. Kaleciyle karşı karşıya kalmış.
Çok güzel.
Net net.
Kazandık.
Vallahi süper. Abi acayip zevkli geçiyor bu arada. altı beş altı beş bitiyor.
Evet, çok zevkli geçiyor.
Buradan da paket geldi. Güzel paket varsa onları açıp videoyu öyle sonlandıralım o zaman.
Hı hı. Hocam paket geldi mi hocam? <laughs>
Gel geriye sol üstten. Bir daha gel.
Bir daha dedik.
Hani buradan bunları alacaktı.
Hocam paket. <laughs>
Ha, üç puan aldık. otuz puan ulaşınca alıyormuşsun.
Ha.
Neyse o zaman şöyle kadro ekrandayken videoyu sonlandır bakalım. Hadi çıkışını sen yap.
Hmm. Bu videomuzda da böyle kapışma yapmış olduk. Daha önce iki videomuzda paket, açıl-, paket açılımı yaptık. Yeni aldı adamlarla maç yaptık. İlk Zanerem kapıştı. İkinciye ben kapıştım. Bakalım bugün buna üç puan aldık. Bunu devam eder miyiz bilmiyorum. Büyük ihtimal ben devam etmem, bu paket için uğraşmam da. E, her neyse. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.